Evet sevgili dostlar, ya daha fazla bereket çekmenin sırrı, ne yaptığında değil de nasıl dua ettiğinde gizliyse? Tasavvufun büyük ustası İbn Arabî, ilahi bolluğu derinlemesine anlamamızı sağlayarak, peygamberlerin dualarının insan hayatında akıl almaz bereketlerin kapısını nasıl araladığını gösteriyor. İlahi nimetlerle daha derin, daha köklü bir bağ kurmaya hazır mısınız? İbn Arabî'nin öğretileri boyunca yapacağımız yolculuğa katılın ve peygamberlerin eşsiz dualarının berekete giden devrim niteliğinde bir yol sunduğunu keşfedin. Bu sadece almakla ilgili değil, tüm nimetlerin kaynağıyla uyum sağlamakla ilgilidir. Bereketi bambaşka bir gözle görmeye hazır olun. Manevi durağıma hoş geldiniz. İlahi bereketin dili. İnsanın evrensel anlamda bereket ve refaha duyduğu arzu, İbn Arabî'nin özgün bakış açısının zeminini hazırlar. Ona göre bu arzu sadece dünya nimetlerine yönelmek değildir. Allah'ın Rezzak isminin içimizdeki yankısıdır. Yani insanın bolluğa meyli aslında ilahi kaynağa dönme isteğinin yeryüzündeki ifadesidir. İbn Arabî der ki, kul rızkı istemekle değil, rızkı vereni tanımakla zenginleşir. Bu söz bereketin dışsal bir akış değil, içsel bir hal olduğunu anlatır. Çünkü bereket yalnızca fazlalık değil, var olandan taşan bir huzurdur. Kimi çok kazanır ama eksiktir. Kimi azla yetinir ama doludur. İbn Arabi'ye göre bu fark, duanın niteliğinde gizlidir. Peygamberlerin duaları işte bu yüzden maddi bolluğun değil, ilahi uyumun davetidir. Hazreti İbrahim'in duası rızkı artırmak içindir ama kökeninde razı olabilme vardır. Hazreti Süleyman, "Bana öyle bir mülk ver ki," derken, o mülkü şükrün vesilesi olarak istemiştir. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, az da olsa kafi gelen rızıktan söz ederken, nimetin değil, şükrün bereketini öğretmiştir. İbn Arabi'ye göre dua, kulun kaderine dokunan en ince çizgidir. Çünkü her dua bir yön çizer. O yön, kalbin niyetini açığa çıkarır. Bir insan şükranla isterse, evren onunla birlikte genişler. Ama korkuyla isterse, istediği şey bile onu daraltır. İşte bu yüzden bereket sözle değil, halle çağrılır. Peygamberlerin dualarında ortak olan sır, verenin hikmetini fark etmek üzerinedir. Yani onlar yalnızca ver demezler, beni verene layık kıl derlerdi. Bu fark, duaları sıradan bir istekten çıkarır, onları ilahi bir frekansa dönüştürür.
Ve belki de bu yüzden İbn Arabî şöyle der: Bereket, kulun eline inmeden önce kalbine iner. Bu söz her şeyi özetler. Rızkın kapısı aslında kalbin kapısıdır. Onu açmak, dua etmeyi bilmekten çok, nimetin sahibini hissetmeyi bilmektir.
Hazreti İbrahim, bereketin kökü, razı olmak. İbn Arabi'ye göre Hazreti İbrahim'in bereket sırrı, razı olmanın duasında gizlidir. Kur'an'da İbrahim aleyhisselam Rabbine şöyle yalvarır: Rabbim, bu beldeyi emin kıl ve halkını rızıklandır. Bu dua, yalnızca bolluk istemek değildir. Barış, güven ve paylaşım talebidir. İbn Arabî der ki, İbrahim'in duası toprağa değil, kalbe bereket vermiştir. Çünkü kalpte huzur yoksa, bolluk da bereketsizdir. Ona göre insan şükretmeyi öğrendiğinde rızık çoğalır. Çünkü Allah razı olan kuluna razı olur. Gerçek bereket, sahip olunanın artması değil, yetenin kafi gelmesidir. İbrahim'in duası bize şunu öğretir: Allah'ım, bana ver ama beni de verdiğine layık eyle. Hazreti Süleyman, kudretin ardındaki şükür. Hazreti Süleyman aleyhisselamın duası, tarihte en bilinen bereket dualarından biridir. Rabbim, bana öyle bir mülk ver ki, benden sonra kimseye nasip olmasın. Bu söz, ilk bakışta bir güç isteği gibi görünür. Ama İbn Arabi'ye göre bu dua, sınırsız egemenlik değil, sınırsız sorumluluk bilincinin ifadesidir. Süleyman, nimeti Allah'ın hükmünü adaletle yansıtmak için istemiştir. İbn Arabî şöyle der: Gerçek mülk, hükmeden değil, emaneti taşıyandır. Yani zenginlik ancak şükrün gölgesinde berekete dönüşür. Şükür unutulduğunda mülk sahibini yutar. Ama şükürle taşındığında, o mülk hem sahibine hem de çevresine huzur getirir. Süleyman'ın duası, nimetle sınanan kulun duasıdır. Bolluk içindeyken de secdede kalabilmenin örneğidir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, azda çok görmenin hikmeti. İbn Arabi'ye göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bereketin en saf halini temsil eder. O, azda olsa kafi gelen rızık duasıyla doyumsuzluğu değil, huzuru öğretmiştir. Çünkü bereket çokta değil, yeterde gizlidir. Peygamber Efendimiz der ki, gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül zenginliğidir. İbn Arabî bu hadisi şöyle yorumlar: Kalp doyduğunda kader de bereketlenir. Bu yüzden İslam'da bereketin kaynağı, şükürle desteklenen tevazudur.
Hz. Muhammed'in duası bize şunu öğretir. Rızık talep etmek doğaldır. Ama rızıkın sahibini unutmamak şarttır. Çünkü nimet, sahibin hatırlattığı sürece berekettir. Bereket, razı olmakla başlar, şükürle çoğalır, tevazuyla korunur. Birçoğumuz, nimetlerin dışarıdan bize verildiğini zannederiz. Sanki bir yerlerde saklı bir hazine vardır ve dualarımızla o hazineden pay isteriz. Oysa İbn Arabi'ye göre gerçek bambaşkadır. Nimet, dışarıdan gelen bir hediye değil, içimizdeki ilahi bağın fark edilmesidir. O der ki, Allah kullarına vermez, kendini onlarda görünür kılar. Yani bereket aslında hiçbir yerden gelmez, zaten oradadır. Ama biz onu hatırladığımızda görünür olur. Bunu basit bir benzetmeyle düşün. Bir pencereden içeri giren güneş ışığını fark ettiğinde, ışık o anda mı doğdu? Hayır, o hep oradaydı. Ama perdeyi sen kaldırdığın anda içeri girdi. İşte şükür, o perdeyi kaldırmaktır. Nimet güneş gibidir. Sen onu davet etmezsin, sadece fark edersin. Ve o farkındalık anı kalbinde bir açılma yaratır, işte orası bereketin başladığı yerdir. İbn Arabi, insanı ilahi isimlerin aynası olarak görür. Her birimizde Rezzak, Kerim, Vehhab gibi isimlerin tecellisi vardır. Yani biz aslında Allah'ın veren yönünün yeryüzündeki yansımalarıyız. Ne zaman birine iyilik yapsak, paylaşsak, affetsek, bizdeki o isimler parlar ve bereket işte o parıltıyla yayılır. Bu yüzden nimet yalnızca elimize geçen bir şey değil, bizim kim olduğumuzu hatırlatan bir çağrıdır. Düşün, su içtiğinde sadece susuzluğun giderilmez, hayatla bağın da tazelenir. Bir lokma ekmek sadece mideyi değil, kalbi de doyurur. Eğer o an farkındaysan. İbn Arabi bu hali şöyle tanımlar. Hakiki şükür, nimeti değil, nimetin sahibini görmektir. Yani şükretmek bir teşekkür cümlesi değil, bir farkındalık halidir. Ve bu hal yerleştiğinde, dışarıdan gelen her şeyin aslında içinden doğduğunu anlarsın. O zaman dünya artık bir eksiklik değil, her an yeniden verilen bir armağandır. İbn Arabi'nin öğretilerini anlamak kadar onları günlük yaşamda hissedebilmek de önemlidir. Onun sözleri sadece kitaplarda kalmak için değil, kalbin hareket etmesi için söylenmiştir. Peki bu öğretileri kendi hayatımıza nasıl taşırız? İlk adım farkındalıkla şükretmek. Yani şükrü otomatik bir cümle olmaktan çıkarıp yaşanmış bir hale dönüştürmek. Bir lokmayı ağzına götürürken, onun topraktan sofrana gelene kadar geçtiği yolu düşünmek. Bir nefes alırken, o nefesin sana verilmiş bir lütuf olduğunu fark etmek.
İbn Arabî der ki, nimetin farkında olmayan nimeti inkar eder. Bu yüzden fark etmek, şükretmenin ilk adımıdır. İkinci adım, dua ederken tefekkür etmek. Bir şey isterken neden istediğini, kalbinde hangi boşluğu doldurmak istediğini fark etmek. Böylece dua sadece talep değil, içsel bir aynaya dönüşür. İbn Arabi'ye göre dua, kulun Rabbini değil, kendini tanıma yoludur. Üçüncü adımsa, zorlukları nimetin başka yüzü olarak görebilmek. Her sınav görünüşte zorluk taşır ama içinde büyüme fırsatı barındırır. Bir kapı kapanırsa, o duvardaki çatlağın ardında bir ışık vardır. Şükür, o ışığı görebilme sanatıdır. Farkındalıkla şükretmek, sadece teşekkür etmek değildir. Bir görme biçimidir. Her an ilahi bir anlam taşır ve o anlam fark edildiğinde hayat derinleşir. İbn Arabî'nin öğrettiği tefekkürlü şükür, modern insanın kaybettiği huzurun anahtarıdır. Çünkü zihin neye odaklanırsa onu büyütür. Eksikliğe odaklanan eksikliği, şükre odaklanan bolluluğu çoğaltır. Sabah uyandığında ilk düşüncen günün ağırlığı mı yoksa bir fırsat olması mı? Eğer ikinciyi seçersen, o gün senin için bereketle açılır. Çünkü İbn Arabî der ki, zihnin yönü kalbin kıblesidir. Yani neye yönelirsen onunla şekillenirsin. Tefekkürlü dua bu dönüşümün merkezidir. Dua ederken kelimelerden çok niyete odaklanmak, isteği bir emir değil, bir teslimiyet haline getirmek. Zorluklar geldiğinde neden ben dememek yerine, bu bana neyi öğretmek istiyor diye sormak. Bu soru kalbi açar. Çünkü her sıkıntı gizlenmiş bir bilgi taşır. İbn Arabî buna gizli nimet der. Yani görünüşte karanlık ama içinde ışık barındıran olay. Bu bakış açısını geliştirdikçe hayat bir zincir gibi çözülür. Olayları kontrol etmeye değil, anlamaya başlarsın. Ve bu anlayış seni içsel huzura taşır. Artık bereket dışarıdan değil, içeriden akar. Çünkü fark eden zihin, nimeti kendine çeker.
Bir an dur. Bugün hayatında olan her şey, nefesin, sevdiklerin, yuvan, kalbinin atışı, sen farkında olmasan da sana hizmet ediyor. Şükür, bu görünmez hizmeti fark etme eylemidir.
Ama İbn Arabî'nin anlattığı şükür, yalnızca teşekkür etmek değil, varoluşunla teşekkür etmektir. Bu yolculuk sessizlikle başlar. Günün bir yerinde kendine sadece birkaç dakika ayır. Telefonu sustur, perdeleri kapat, dünyayı dışarıda bırak. Sadece kendi iç sesini dinle. O sessizlikte fark edeceksin ki her nefeste sana ol diyen bir kudret var. İşte o farkındalık en derin şükürdür. Çünkü sadece yaşadığını değil, yaşatıldığını hissedersin. Sonra sıradan anları yeniden görmeye başla. Bir bardak suyu içerken onun yeryüzüne inişini hayal et. Bir ekmek parçasına baktığında toprağın ve emeğin hikayesini düşün. İbn Arabî der ki, hakikat gözle değil, idrakle görülür. Yani şükür, dışarıda olanı değil, içte açılanı fark etmektir. O an Allah'ın nimetini değil, onun sende tecellisini izlersin. Bir diğer adım, paylaşmaktır. Bereket, paylaşıldığında genişleyen bir ırmak gibidir. Elindekini, vaktini, ilgini, hatta bir tebessümünü bile sun. Çünkü merhamet dolaştıkça çoğalır. İbn Arabî'nin sözüyle, bir kalpte rahmet doğarsa, o kalp artık başkalarının da rızkıdır. Yani sen paylaştığında Allah senden verir. Ve belki de en zor ama en kutsal adım, zorluklara şükretmeyi öğrenmek. Acı, ruhun kabuğunu kırar. Kayıp, içindeki teslimiyeti büyütür. Allah bazen ilerle diye değil, gör diye durdurur. O duraklama anı, içsel bir davettir. Anlamayı seç, direnme. Şimdi senden istediğim bir şey var. Hayatındaki bereketi yeniden tanımla. Belki fazla dediğin şey seni ağırlaştırıyor, belki eksik sandığın şey seni arındırıyor. Yalnızca bakış açını değiştir. Çünkü kalbin yönü değiştiğinde kaderin de yön değiştirir. Bu videodan sonra kendine söz ver. Şükrü bir cümle değil, bir hal haline getir. Yorumlarda bugün için minnet duyduğun bir şeyi yaz. Belki senin farkındalığın bir başkasına umut olur. Ve hala yapmadıysan manevi durağıma abone ol. Çünkü burada İbn Arabî'nin sözleriyle her seferinde biraz daha derine ineceğiz. Unutma, şükür dile değil, kalbe yazıldığında bereket olur. Ve o an geldiğinde hayat sıradanlıktan çıkar, bir mucizenin içine dönüşür.